Herkese selamlar. Ben Ayşenur Saygılı. Bugünkü konumuz Mars. Mars'ı şöyle tanımlayabilir miyiz? Birçok insanın hayalini kurduğu, gitmek istediği, seyahat planları yaptı. Hatta astroloji anlamında gerilemesiyle insanları değişik forma sokan gezegen. Evet, birçok tanımı var Mars'ın. Peki tanımından çok özelliklerine de bakalım mı? Evet, Mars Güneş gezegeninin, Güneş sisteminin dördüncü gezegeni. Evet, yanlış duymadınız. Dördüncü gezegeni. Dünyadan sonra geliyor ve dünyanın 1/10 oranında küçük bir yapısına sahip. Yarıçapı dünyanın yarısı kadar 3397 kilometreye sahip. Mars gibi dünyada da aynı olarak 4 mevsim yaşanmakta. Ama biliyorsunuz ki bu mevsimler güneşin etrafından dönmesiyle meydana geliyor. Dünya güneşin etrafından dönüşünü 365 gün 6 saatte tamamlarken Mars 687 günde tamamlıyor. Yani bu süre 2 katı. Yani siz bir gün Mars'ta yaşadığınızda ben 5 Mars yılı Mars'taydım derseniz eğer dünyaya göre 10 yıla tekabül ediyor. Yaşlanmaktır, nasıl olur bilmiyorum ama kulağa hoş geliyor bence. Evet, şimdi biliyorsunuz ki dünyamız güneş etrafında dedik, dönüşünü yapıyor aynı Mars gibi. Eğikliğinden bahsedelim. Mars'ın eğikliği 25 derecedir. Dünyanınki 23,5 derece. Bu eğiklik onlara ne gibi avantajlar kazandırdığını bilmiyoruz ama Mars'ın dünyadan daha soğuk olduğunu biliyoruz. Evet, şimdi toprak yapısından bahsedelim. Toprağında Mars'ın magnezyum, demir, sülfit gibi bazı elementler var ve demirin oksitlenmesiyle kırmızı formuna dönüşüyor ve bu yüzden de kızıl gezegen olarak adlandırılıyor. Şimdi Mars'ın çok <laughs> önemli özelliklerden bir tanesi de içerisinde ve hatta Güneş sisteminin en büyük dağına sahip olduğunu biliyor muydunuz? Olympus Dağı, evet. Hatta Everest'in belki 7 kat büyüklüğünde olan bu dağ Güneş gezegeninin en büyük dağı. Ve atmosferinden bahsedeyim. Mars'ın atmosferin Dünyanın atmosferine 1/150 oranında daha incedir. Yani içerikleri aynı mıdır? Evet, içerikleri aynıdır ama yüzdeleri farklı. Dünyanın atmosferinde %78 oranında azot bulunurken Mars'ın atmosferinde %96 oranında karbondioksit bulunmakta. Yani karbondioksit aslında kulağa biraz şey geliyor ama birazdan anlatacağım şeyle karbondioksitin aslında çok da güzel olduğunu anlayacağız. Şimdi Mars dedik. Ne kadar sıcaklıkta? Mars'ın en düşük olarak ölçülmüş sıcağı eksi 185 derece. Evet, en yüksekte 30 derecelerde falan ölçülmüş. Yani Arada hemen hemen 180 derecelik fark var ama ortalama alırsanız 80, yani eksi 80 derece olarak ve hatta eksi 100'lere kadar çıktığı söylenmekte. Yani sizin gönderdiğiniz rover keşif araçlarının Mars'ın soğuk şartlarına uyması gerekiyor. Ve keşif araçlarından sonra insanlara da gideceğini düşünürsek eğer, bir insanın oraya hayat kurmak ve oraya uyum sağlamak için sıcaklığın biraz daha yüksek olması gerekiyor. Peki biliyorsunuz ki sıcaklık dedik. Bu gibi sıcaklıkta hani bitkiler falan yetişir mi? Tabii ki de hayır, yetişmiyor ama biliyorsunuz ki NASA'nın sulu tarım sistemiyle Mars'ın toprağına da uyumlu yapmak için, hani hatta Mars toprağına uyumlu olsun diye de bazı bitkiler yetiştirdiği ortaya çıkıyor. Yani hem toprakta hem de sulu tarım yöntemiyle geliştirdikleri bu bitkileri acaba Mars'ın toprağına nasıl bir radyasyon ya da nasıl bir vitamin gelir, bunları inceliyorlar. Öncelikle ilk yetiştirdikleri tatlı patates, sonra buğday, biliyorsunuz ki sulu tarım olarak marul falan da yetiştiriyorlar. Bu konuda gerçekten NASA'yı tebrik etmek gerekiyor. Şimdi bir de şöyle söylemek istiyorum. Dünya, hep bundan bahsettik. Dünyamızın bir tane uydusu var, Ay. Mars'ın iki tane. Phobos ve Deimos diye iki tane uydusu var. Görüntüsü bizim Ay gibi değil. Biraz daha değişik, hani böyle girdili çıktılı çok fazla olan ve biçimi yuvarlak değil de biraz patatesi andıran bir görüntüsü var. Yani bakmak isterseniz isimleri de Türkçeleri de çok ilginç. Şimdi Mars'ta manyetik alan var mı sorusu var. Bu Mars'ta manyetik alan dünyadaki gibi yok. Çünkü Mars'ın çekirdeği biraz daha hani soğumuş olmasından dolayı manyetik alan oluşturmuyor. Ama kutuplarda oluşan bazı manyetik noktaları bulundu. Şimdi depremler oluşuyor mu? Mars'ta da depremler var. Şimdi manyetik alanlardan depremlere geleceğim. Eğer ki çekirdekten çıkan lav yeryüzüne ulaştığında yer çekimi dünyanınkine göre çok daha az olduğunu söylemiştik. %40 oranında. Bu %40 oranından az olmasının sebebi zaten manyetik alanın olmaması. Ve bu manyetik alanın azlığından da kaynaklı lav püskürdükçe dünyadakinin 2,5 katı kadar daha uzun dağlar ortaya çıkıyor. Çünkü çekim kuvveti yok. Evet, Mars'ın özellikleri bu şekilde bitti. Unuttuğum varsa köşelere sabitleyeceğim. Evet, Mars dedik, niye bu kadar önemli? Birçok insan için hani orada koloni kurmak ülkelerin yarışı haline geldi. Biliyorsunuz ki 18 Şubat 2021, buradan 4 gün önce NASA Perseverance adlı keşif aracını Mars'a indirdi. Türkiye saatiyle 23.55'te. İndirdiği bölge Jezero krateriydi. Jezero kraterinin birçok anlamı var. Hani ve bu Perseverance aracı gerçekten o kadar güzel dizayn edilmiş ki hayran bakmamak ve gerçekten posterini yapıştırmamak elde değil. Şimdi Mars görevi dedik. 30 Temmuz 2020'de NASA Perseverance aracını uzaya fırlattı. Yaklaşık 6-7 ay boyunca yörünge içerisine girdi. Yani Mars'a doğru geldi ve 7 dakikalık bir süre içerisinde inişi gerçekleşti. Jezero kraterinin amacı neydi? Neden Jezero'ydu? Şimdi Jezero biliyorsunuz ki keşif araçları, Amerika'nın 5 tane toplam keşif aracı var gönderdiği. Ve bazısı yörüngede geziyor. Yani dış şeyde keşif yere inmedi. Gezegen etrafında dönerek topograf haritalar çıkarıyor. Ve bu haritalanma şeklinde Jezero kraterinin içerisinde delta oluşabildiği ve verimli topraklardan oluştuğu olabilir diye bazı verilere şey yaptılar, veriler elde ettiler. Bundan dolayı da Jezero kraterine geldiler. Hatta Jezero kraterinin şöyle bir şey var. Delta oluşabiliyorsa eğer bir akıntı, bir nehrin gelip burada bir şekilde birikinti haline gelmesini, hatta bu birikintiyle beraber çıkmasını da şey yapmışlar. Yani hem geliş hem çıkış ortası olarak düşünürsek gerçekten krater olarak çok da verimli bir yer olduğu düşünülüyor. Çapı 49 kilometre olarak belirlenmiş ve neden Jezero ismi verilmiş hemen ondan bahsedeyim. Bosna Hersek'te Jezero adlı kasaba var. Eğer Google'a girer bakarsanız Jezero'nun yemyeşil bir kasaba olduğunu görürsünüz. Hani Türklerde vardır ya, isim sirayet eder mantığı. Orası gibi olsun. Bir sonraki jenerasyonda böyle yemyeşil olsun diye Jezero ismi verilmiş. Hatta Jezero ismi Osmanlı dönemindeki Gölhisar olarak da geçmekte. Şimdi Jezero kraterinin hemen yakınına indi bizim bu Perseverance aracı. Perseverance'dan önce Curiosity ve Insight adlı keşif araçları da vardı. Curiosity 2011 yılında Amerika'nın gönderdiği aynı Perseverance aracı gibi keşif yapıyordu. Yani yaklaşık bir 10 yıl bir süre içerisinde hala devam ediyor ve verileri gönderiyor. Perseverance'dan farklı olarak şu özelliğe sahip. Perseverance'ın içerisinde mini bir helikopter var. Ve mini bir helikopter Ingenuity dediğimiz beceri anlamına denk geliyor. Bu helikopter dünyadan yönlendirilebiliyor. Ve Perseverance aracını hani gideceği konumlarda etrafına ne var ne yok onları da şey yapabiliyor ve yörüngede, yani uzayda ilk helikopter olarak geçiyor. Ağırlığı 1.8 kilogram ve helikopterin yani üstündeki pervaneler dakikada 2500 kez dönüyor. Bu da şu an dünyadaki helikopterlerden ve uçaklardan çok daha hızlı olan bir araç haline gelmiştir. Şimdi Perseverance'ın özelliğinden bahsedeyim. Perseverance aracının içerisinde birden fazla materyal var. İlk önce Sherlock adında bir ünite var. Bu Sherlock belirli ışınlar yaparak oradaki katı maddeleri ya da sıvı maddeleri ölçüm yapacak ve bu ölçüme göre de faydası var mı? Gerçekten dünyaya götürülebilir mi? Bunlar incelenecek. Ve ya hemen yanında Pixel diye adlandırdığımız Sherlock'un hemen yanında bir tekrardan tarama ünitesi var. Bu da X-ray ışınlarından alınan toprak örneğini elektron yani X ışınlarıyla elektron ölçüm yapacak. Yani belirli oranda gönderim yapacak. 50 gram diyelim ki, örnek veriyorum. X ışını gönderdiğini o topraktan alınan hangi element içeriyorsa o toprak ona göre ışıma yapacak. Gönderilen ve alınan arasındaki ışımayı çıkarınca biliyorsunuz ki atomun yani elementin kendi içerisindeki atomun kütlesini elde edebiliyoruz. Biz de bu süreçte yani bu X ışını taramasıyla dediği adlandırdığımız bir nevi toprağın çok daha gerçekçi bir taraması meydana geliyor. Şimdi içerisinde evet Perseverance'ın içerisinde MOXIE adında bir mini bir laboratuvar var. Evet, içerisinde 38 tane küçük tüp var. Bu işte hani Sherlock'tan ve Pixel'dan elde edilen önemli verileri Pixel ve Sherlock'tan alınca bu MOXIE içerisinde tekrardan analiz edecek ve onun içerisine koyacak. Bu koyma bir nevi istifçilik olacak çünkü 2026'da Mars görevlerinde bu toplanan toprakları dünyaya getirmek için onun kendi bünyesinde toplayacak. Bir de bir tane daha var. Onun ismini unuttum ama bu köşeye yazacağım. Hani o isimli laboratuvar şunu yapacak. Hani karbondioksitin bir özelliği var demiştim ya. Bu karbondioksiti yani havadaki karbondioksiti alan bu ünite 800 santigrat derecede ısıtarak karbon monoksit ve oksijene çevirecek. Yani 2026'dan sonra hani olası insan için uygun bir olabilirse bu atmosfer oluşumundan düşünürsek oksijen fazlalığından dolayı yani bizler için, insanlar için oksijen üretimi yapacak. Bunu duyunca insan biraz şaşırıyor. Wow diyorsunuz değil mi? Hani yani küçük bir cihaz diyorsunuz ama 1 tonluk bir cihaz. 3 metre uzunluğunda, içerisinde gerçekten farklı ünitelere sahip, hatta yeni nesil tekerleğe sahip. İndiğinde de Perseverance'ın indiğindeki ilk fotoğraflardan bir tanesi de tekerleğini göstermesiydi. Çünkü ondan önceki keşif araçlarının iniş esnasında tekerleğine zedelenmeler meydana geliyordu ama bu araçta o meydana gelmedi. Çünkü çok farklı bir sistemle dizayn edildi. Gerçekten tebrik etmek elde değil. Şimdi Perseverance'ın şeyini anlattık. Amacı Jezero kraterine inmekti. Oradaki delta yapısını inceleyip orada nasıl bir materyaller var bunu şey yapacağız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Jezero kraterinin Türkiye'deki Salda Gölü ile bağlantısını belki haberlerde okumuşsunuzdur. Evet.
Aynı Salda Gölü de aynı. Hani akıntının getirdiği delta ile oluşan ve içerisinde kilimsi yapıların olduğu ve bu kilden dolayı da Jezero kraterine benzediği söyleniyor. Bilim insanları Mars'taki verilen verilerle dünyadakiyle aynı olursa eğer Salda Gölü'nde gerçekten güzel araştırmalar yapılacağını ümit ediyorum. Ve hani biliyorsunuz ki NASA'nın birçok çalışmasında Mars toprağına uygun bitkiler yetiştirmek planlanıyor dedim. Olası Jezero kraterinde Salda Gölü ile ilgili gerçekten hani yani benzerlik çıkarsa eğer buradan alınan toprakla Mars'ta kil içerisinde nasıl bitkiler yetiştirilebilir? Bunun önemi yapılacak. Hatta içerisinde bulunan iki taraflı bulunan mikroorganizmalar karşılaştırılacak. Bir de bu Perseverance'ın bir özelliği de şu. 1999'da bulunan Umman'da Şeyh El Umayr kentinde bir taş vardı. 450 milyon yıl önce Mars'tan dünyaya gelmişti ve 1999 yılında bulundu bu taş. Ve 1999 yılında bulununca dediler ki biz bunu tekrardan Mars'a gönderelim hediye olarak. İşte Perseverance aracın içerisinde bu taş da mevcut. Ve hatta belki de çok bir magazinsel bir haber olacak. Şöyle söyleyeyim size. 30 Temmuz 2020'den önce dünyanın her tarafında bir link paylaşıldı. Mars'a adını gönder bilet halinde ve birçok insan da kendi ismini gönderdi. Biliyorsunuz ki o rover'ın içerisinde 3 tip çip halinde toplamda 10,5 milyon insanın ismi uzaya gitti. Ve işin garip tarafı Çin, hatta Hindistan gibi ülkelerin, milyarlık nüfusa sahip ülkelerin den daha çok Türklerin ismi 2,5 milyon olarak gitti. Yani 2,5 milyon Türk ismini uzaya gönderdi. Bu çok güzel bir şey çünkü ben de dnaysenurna olarak uzaya göndermiştim. İkinci sırada Hindistan, üçüncü sırada Amerika geçiyor ve Çin 227 binle çok az kaldı. Evet, şundan da bahsedeceğim. Sadece Amerika göndermedi. Birleşik Arap Emirlikleri ve Çin de roketlerini gönderdi. Hatta geçen 1,5 hafta öncesinde Birleşik Arap Emirlikleri'nin kurtuluşun 50. yıl dönümü olarak onur olarak saydıkları bu Hop Hop Umut isimli rover'ını Mars'ın yörüngesine oturtturdular. İniş yapmayacak, sadece etrafı gözlemleyecek, topografik harita oluşturacak ve bu verileri Birleşik Arap Emirlikleri'ne gönderecek. Yani Araplar da Mars yolculuğunda. Evet, diğer bir konu olarak Çin.
Çin 3 tane gönderdi. Yani bunlar kapsül halinde. Bir tanesi inen, bir tanesi onu indiren, bir tanesi de aynı Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki gibi gezegen etrafında dönen. Şu an 3 kapsül halinde gezegen etrafında dönüyor. Daha inmedi. Mayıs ve Haziran ayında inecek inşallah. Bakalım biz de bunu takip ediyoruz. Çin biraz verilerini vermediği için çok detaylı bilmiyoruz ama o ülkeyi de tebrik ediyorum. Ve biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanımız yaklaşık 1,5-2 hafta öncesinde Milli Uzay Projesi'nden bahsetti. 2023'te Cumhuriyetimizin 100. yılında bizler de uzaya gitme projemiz var. Bir tane kadın astronot gidecek. Yani astronot Amerikanlar kullanıyor, kozmonot Ruslar kullanıyor ama bizim daha şu an kelimemiz olmadığı için söylüyorum. Yani bir tane kadın astronot. Ben buna gönüllüyüm. Gitmeyi isterdim. Yani <laughs> uzaya yerleşmek, uzaya da ne bileyim araştırmalar yapmak isterdim. Velhasıl kelam bir tane kadın astronot gidecek. Ay'a kendi üssümüzü kuracağız ve ISS dediğimiz Uluslararası Uzay İstasyonu'nda 10 gün boyunca kalacak. Bu çok güzel bir haber. Bizler de uzayda olacağız. Yani şu an 2 sene var ama gerçekten güzel bir haber. Ben bunu duyunca çok mutlu oldum. Hatta şöyle söyleyeyim. Evet, Mars bizler için güzel bir şey olacak. Bence Ay'dan sonra Mars'a da gideceğiz. Ama günün birinde roketimizi uçuracağımızın hayalini kurmuştum. İşte 2 sene sonra inşallah. Hatta eğitime seçilecek kişi 2 sene boyunca Amerika'da ve Rusya'da eğitimler alacak. Ve o sürenin sonunda da işte uzaya gidecek. Velhasıl kelam, yani Mars'la ilgili anlatacaklarım bunlardı. Eksik olan bilgilerim varsa kusura bakmayın. Araştırmamı istediğiniz konular varsa ve yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Mars kısaca böyleydi. Var bizim de bir hayalimiz, bakalım inşallah. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizler de uzaydayız. Bizler de uzayı takip ediyoruz ve gelişmelerden hep beraber birlikte bir şekilde öğrenelim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.